Son bir yıl içinde kimse konut ilanlarına bakamaz olmuştu. Fiyatlar sürekli arttı. Moda tabirle büyük bir balon oluştu. Uzmanlara göre o balon artık yavaş yavaş sönmeye başlayacak. Yaz aylarında satışlardaki azalma ve uzun süredir askıda olan yorgun ilanlar bunun en büyük göstergesi uzmanlara göre.
Tabii ki balon şişirmedi.
Patlar mı?
Patlar.
Uçmuş bir şekilde şu anda. Kimse ev alamaz, çok zor.
Konut fiyatları şişti, adeta balon oldu. Nedeni spekülatif fiyatlarla satışa konulan konutlardı. Balon patladı, satışlar düştü.
Son kırk beş günlük dönemde kiralamalarda çok yoğun bir artış var. Satış konusuna geldiğimizde biraz daralma var.
Konut fiyatları zirve üstüne zirve yaptı ancak yaz aylarında satışlar gerilemeye başladı.
Konut satış verileri de bunun en büyük göstergesi. Haziran ayındaki konut satış sayısı yüz elli binken Temmuz'da doksan üç bine düştü. Uzmanlar Ağustos ayındaki satışların daha da düşük olduğunu belirtiyor.
Bunun nedeni spekülatif ilan fırtınasının hız kesmesi diyor uzmanlar.
Çünkü yayılan bu haberler doğrultusunda mülk sahipleri de gerçekten inanıp yüksek fiyatlarda konutlarını satışa çıkartmak istiyor.
Demiri ve çimentoya yapılan zammın en az on katı konuta yapılmış. Dolayısıyla konut fiyatları gerçeği yansıtmıyor ve gerçek fiyatlar değil.
Bankaların kredileri kısması ve yabancılara vatandaşlık için belirlenen sınırın arttırılması da konut satışını etkiledi.
Uzmanlara göre balon fiyatlardan verilen ilanlar uzun süre yorgun ilan olarak kalıyor ve bir türlü satılmıyor. Fakat gerçek değerden verilen ilanlar kısa sürede alıcı buluyor. O yüzden de ilan tarihlerine dikkat etmekte fayda var.
Piyasayı belirleyen alıcılardır. Siz cebinizdeki paraya göre hareket edersiniz. Dolayısıyla alıcının dediği olur. Onun için birinci öncelik doğru fiyat analizi.